Aslı Hanım'ın Vahası'ndan merhaba. Aslı Hanım yaz aylarında Ege'de yaşıyor ve kışları İstanbul'da. Yazlık evinin bahçesinde mevsimlik sebzelerini yetiştirmeye başlamış. Benden de kış gıda bahçesini hazırlamamı istedi. Bahçemizde ilk önce kış güneşini alan yeri tespit ettik. Su sistemimizi çektik, ahşaplarımızı yerleştirdik. Sırasıyla yonga ve çim gibi organik maddelerle zeminimizi doldurduk. Sonra toprağımızı serdik. Su borularımızı da çektik ve fidelerimizi sevgili Aslı ve tatlı kızıyla beraber diktik. Gençlerin toprağa elinin değmesi çok önemli ve değerli. Bayağı da keyif aldık bu süreçten. En sonunda da polikarbon malzemeden ürettiğimiz özel yapım kış seralarımızı yerleştirdik. Aradaki küçücük alana ise karı soğuğu seven bitkiler koyduk. Hasat yapmak o kadar keyifliydi ki. Siz de böyle küçücük alanda bile bir şeyler yetiştirmek istiyorsanız nevvaha.com'a girin ve başvuru formunu doldurun. Nisan'da dikimler başlıyor. Geç kalmayın.